Evet arkadaşlar, bugün görev yapacağız. Trispo'nun görev verdiği görevleri arkadaşlar. Bakın kostümüm nasıl olmuş. Rastgele yaptım. VR gözlüğü takacağız diye bakın. VR gözlüğü taktım. Bakın aynısı. Hemen B'ye basıp bakın bugün ne varmış. Kaplumbağa köyü içinde yerler lav. 3 tane Trispo biletimiz var. 4 olacak. Yani ayama bir gözlüğü kadar fazla olacak yani. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Bakın. Belki şuradan şöyle yok ya. O zaman şuradan böyle gideriz. Heh, güzel. Bakın. Bakın tutun, çok güzel. Oradan böyle gittik. Oradan hayır hayır hayır. Yanlışlıkla AB yaptı kendisi ya. Heh, güzel. Bir de aynısını yapıp güzel. Oradan gidip bakın orada şurada yerler var. Tam şu çitlere. Güzel. Yanlışlıkla kırasım geldi, kırdım. O var ya, az daha düşecektim. Checkpoint alalım. Şuradan hayır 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 hayır. Ya neyse, en azından checkpoint aldık. Güzel. Nedense kayıyor. Şuradan can alarak. Güzel. Çok iyi. Olmadı ya. Tekrar yapalım. Şöyle yapabiliriz bakın. Heh. Buradan da şöyle. Bitti bakın, görev tamamlandı. 1 dakika 13 saniye. Bakalım 4 tane Trispo biletiyle acaba ne alabiliriz arkadaşlar? Bakalım. Balon. Kozmik ayı. Vampir kafası. Taç. Güreşçi maskesi. Kozmik ayı alalım arkadaşlar. Kozmik ayıyı aldım. Aldım arkadaşlar. Bir takalım. Oo, birazcık güzel oldu bakın. Çok iyi oldu bence. Bakın arkadaşlar. Ama bence Şikayı daha iyi duruyor ya. Evet, Şikayı daha iyi duruyor ama bu da güzel arkadaşlar. Şikayı takalım. Hem daha renkli bir de yani birazcık güzel arkadaşlar. Hemen bir tane daha hızlı olarak bir tane Trispo biletimiz kaldı. 4 3 tane verdiğimiz için süreyle yarışacağız bu sefer. Güzel. Şurada atlayalım. Heh. Hadi. Güzel. Çıktık. Heh. Çok iyi. Çok iyi. Çok hızlı yapacağız arkadaşlar. Güzel başladık. O zaman şöyle yapabiliriz.
Güzel. Hah, güzel. Çıktık. Güzel, şuradan da ha. Çok iyi, buradan da tutunduk. Checkpoint'imizi aldık. Ya olmadı ya. Hadi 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 hadi. Hadi. 33 saniye arkadaşlar. Çok güzel bakın. Yarın ve yarından sonra neler varmış bakalım. Yarın Bemotep çölü içinde katlan uçak. Yarından sonra Kar Vadisi içinde yumurta var. Ya olmadı ya. Hadi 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 hadi. Çok iyi. Güzel güzel. Hayır ya, olmadı ya. Olmadı arkadaşlar. O zaman bir tane bir fotoğraf çekelim mi arkadaşlar şöyle. Yok ya, çekemiyoruz. Güzel. Çok iyi. Ha. Gittik. Ha, güzel güzel güzel. Çok güzel. Güzel. Çok iyi. Hadi. Buradan yetişmiştik. Hayır. Hayır ya. Oradan ama yetişmiştik de. Yok olmadı. Hadi göbek saldırışıyla. Güzel, kaç saniye? Kaç saniye? 1 dakika 73 saniye. Çok uzun arkadaşlar. Ayı köyüne geri dönelim. Hemen bir tane daha yapalım arkadaşlar. 3 tane kulaklığımız kalmış. Orada yazıyordu, bakın gösteririm. Bu bitince. Güzel. Güzel, çok güzel. Çok güzel. Tek de buraya kadar gelebildiysek çok güzel. Güzel. Hop, checkpoint'i aldık. Hadi. Hadi en hızlısı bu. En hızlısı. En hızlısı kaç? 28 saniye 10 saniye arkadaşlar. En hızlısı bu. En hızlısı bu. En hızlısı bu herhalde arkadaşlar. Bakın dediğim 12'de değişiyor. Bakın yeni görev için 14 saat 18 dakika 5 saniye kalmış. Bakın her gün 10'da yeni bir görev için buraya gel diyor. Abone olmayı ve like atmayı ve zili açmayı unutmayınız. Görüşürüz.